Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman yüz yirmi üç bölüm fragmanı yayınlandı ve altıncı sezonun büyük finaline yalnızca iki bölüm kalmışken dizinin heyecan dolu gelişmelerine dair güçlü ipuçları verdi. Sezon yüz doksan dört bölümle sona erecek ve geriye sadece iki bölüm kaldı. Fragman, izleyicileri derinden sarsan çarpıcı anlarla dolu. En çok konuşulan sahnelerden biri Halime ile ilgili. Fragman onun akıbetine dair büyük bir belirsizlik yaratıyor. Birçok izleyici Halime'nin ölümünü ima eden sahnelerin yanıltıcı olabileceğini düşünüyor. Zira yüzde doksan iki bölümde sadece Sofia tarafından tokatlandığı görülmüştü. Bu da fragmanın izleyiciyi şaşırtmak için kurgulanmış olabileceğini düşündürüyor. Öte yandan Turgut Bey sürpriz bir şekilde geri dönüyor ve gizemli bir planla olaylara dahil oluyor. Onun dönüşü dizideki dengeleri değiştirebilecek yeni ittifakların veya ihanetlerin habercisi olabilir. Fragmanda ayrıca Claudius ve Yiğit karakterlerine de odaklanılıyor ve onların hikayelerinde kritik dönüm noktalarına işaret ediliyor. Sezon finaline yaklaşırken duygusal gerilim dorukta. Fragman kalpleri burkan sahneler, çarpıcı yüzleşmeler ve unutulmaz anlarla dolu. Kuruluş Osman, tarihi dramayı güçlü hikaye anlatımıyla harmanlamaya devam ediyor ve sıradaki yüzde doksan üç bölümle birlikte sezon finaline giden geri sayım resmen başlıyor. Bölümle sona erecek olan altıncı sezonun her saniyesi artık her zamankinden daha kritik. Hoşçakalın.